Herkese merhaba. Şimdi inceleyeceğimiz ürünün ismi sıvı çivi. Son zamanlarda oldukça yaygınlaşan sıvı çivi, adından da anlaşıldığı gibi çivi ve vidanın gerektiği montaj işlerinde kullanılan güçlü bir yapıştırıcı. Özellikle mobilya sektöründe rağbet gören sıvı çivi, dakikalar içerisinde hiçbir fiziksel güç kullanmadan parçaları birleştirmeye olanak sağlıyor. Yapıştırılacak iki parçayı birleştirmeden önce biraz yapıştırıcı sürmeniz yeterli. Yaklaşık 15 dakika boyunca iki parçayı da oynatmadan bekletmeniz tam yapışma sağlaması için yeterli bir süre. Profesyoneller için inanılmaz bir kullanım kolaylığı sağlayan bu yapıştırıcılar tüplerde kullanıma hazır olarak satılır. Silikon tabancası ile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi yapıştırdığımız iki parçayı birbirinden ayırmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi yapıştırıcı tutunduğu yüzeyi asla bırakmıyor. Kuvvete dayanamayan parça kendi içinde ayrılıyor. Aynı uygulamayı mdf ile denediğimizde ayrışmanın yapışma noktasından değil, daha zayıf bulduğu baskı yüzeyinden olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık 1 saat sonra yüzeyin dışına taşmış ve donmuş yapıştırıcıyı maket bıçağıyla rahatlıkla sıyırabilirsiniz.